Herkese günaydın arkadaşlar. Paşa'ya bak. Hoş bulduk, günaydın.
Bulduk. Merhaba, günaydın.
Paşa. Günaydın. Sevimli şey seni.
Oha, başıya bak sen.
Günaydın. <laughs> Yeni bir yayladan herkese günaydın. Dün biliyorsunuz ki Dadala Pansiyon'dan Didingola Yaylası'na yürüdük. Yani bir önceki videoda. Sonrasında biz hiç Didingola Yaylası'nda kalmadan eşyalarımızı aldık. Yolun bir kısmını Ahmet abi getirdik. Diğer kısmını yürüyerek Koçdüzü Yaylası'na geldik. Koçdüzü Yaylası'nda da arkamda gördüğünüz Adalı Göl Pansiyonu'nda kaldık. Ayaklarımız sırılsıklam <laughs> olmuştu. Perişan haldeydik buraya gelene kadar. Adalı Pansiyon'a sığındık. Bir güzel duşumuzu aldık, kurulandık. Ondan sonra sıcacık ortamda çaylarımızı içtik. Bir güzel bir uyku çektik üstüne. Şimdi güzel bir sabaha uyandık. Şu an hava açık gibi ama yine kapama durumu var. Zaten birkaç gün daha bu şekilde gidecek diyorlardı. Hava durumu da o şekilde gösteriyor. Bakalım ne olacak <laughs> ben de bilmiyorum. Şimdi hazır açıkken sabahın ilk saatlerinde kalkıp biraz yaylayı gezelim dedik. Şurada çok güzel göller var. Adalı Göl Pansiyonu adı da göllerden geliyor. Adalı Göl var çünkü burada. Böyle gölün içinde yüzen adacıklar var. Hatta söylentiye göre güneşli havalarda bu adalar kıyıya doğru yaklaşıyormuş. Yağmurlu havalarda ise ortada duruyormuş. İnsanlar eskiden havanın durumunu o şekilde anlıyorlarmış. Yaylanın etrafında kısa bir yürüyüş yaptık. Şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltımız hazırlanmış. Bin bir çeşit var yine. Şöyle. Ve tabii ki bol bol huzur ve doğa. Tavuk sesi. Huzurlanıyoruz burada. Birazdan herkes gelsin, başlayacağız.
Biz şimdi pansiyonun karşısında bulunan tepeye çıkacağız. Şu karşıda bir tepe var. Orada bir bayrak var. Zirveye doğru çıkacağız. Son yıllarda Cennet Cehennem Tepesi olarak anılıyormuş ama bu arada Sinem Adalı Göl Pansiyonu'nun sahibinin kızı. Şey diyecektim sana. Tepenin diğer adı neydi?
Samaile.
Sizin bildiğiniz Samale. Sonradan rehberciler Cennet Cehennem Tepesi diye koymuş. Oraya doğru çıkıyoruz şimdi. Oradan manzara güzel görünüyormuş da bulut bir geliyor bir gidiyor. Güzel manzara görürsek ne ala, göremezsek sağlık olsun yine.
O çay ne çayı teyzeciğim?
Bu yayla çayı, çiçek çayı çok iyi, her şeye faydalı.
Adı Leylak mı?
Neydi?
Kolay gelsin teyzeciğim.
Griplerde, şeylerde çok faydalı.
Ha.
Kaynatıp mı içeceğiz yoksa kaynamış suya mı atacağız?
Suyu kaynamış suya böyle bir avuç da atacaksın öyle içeceksin.
5-10 dakika sonra içeceğiz.
10-15 dakikada tepeye çıktık. Tepesi de böyle.
Burada çekebilirsiniz.
Cennet.
Çeker misin?
Cehennem. Zirveye geldik. Tepedeyiz, bayrağın olduğu tepedeyiz. Bu tarafımız cennet. Diğer tarafımız ise cehennem. Bu taraf uçurum kenarı. Burası yemyeşil bir yer yani. O yüzden de bu tepeye cennet cehennem tepesi demişler.
I'm not gonna lie, but your problems are bigger than mine.
Bir şey yapmaz bunlar kız.
Evet arkadaşlar, yaylayı bir güzel gezdik. Şimdi Adalı Göl Pansiyonu'ndan eşyalarımızı aldık. Huser'e doğru gidiyoruz. Koçdüzü ile Huser arasındaki yol yapıldı artık. Yol olduğu için bir saat bile sürmüyor araçla. Araç bulabilirsek belli bir yerden sonra araçla, bulamazsak yürüyerek bugün Huser'e gideceğiz. Huser'de bu akşam kamp kurmayı düşünüyoruz. Bu yayla da çok güzeldi. Gelirseniz sonuna kadar tavsiye ediyorum. Görüntüleri gördünüz zaten. Harika bir yerde. Yine tamamen yol kapandı. Şansımız işte bu kadar. Bakın bu şekilde sisle gidiyoruz yine. Arkadaşlar şu an Huser'deyiz. Arkamda gördüğünüz araç Koçdüzü'nde gölün kenarında onlarla karşılaşmıştık. Yürürken bizi aldılar. Ayağımızın tozuyla geldik. Hemen arkamızdan bir tane tur geldi ve biraz hava açtı. İnşallah gün batımında olur. Ama öncesinde biz çadırlarımızı kuracağız. Sonra inşallah gün batımında hep beraber izleriz. Değil mi Ayşegül? Çadırımızı kurduk. Bir çadır daha şuraya kuracağız. Şimdi hava bayağı bir açtı yalnız.
I'll wait for you there, not too sure how many times you've lied before. Now I just see a fucking whore.
İnsanlar buraya akın akın gelmeye başladı. Biz ateş yakmaya çalışıyoruz. Burası biraz soğuk. Bir de biraz çadırımız ıslaktı. Hani havanın durumu da bu. Gün batımı olup olmayacağı belli değil.
Var bakayım. Hadi 1, 2, 3. Hayat burada.
Onlar orada mutlu eğleniyor. Biz de burada ateşi yaktığımız için mutluyuz.
Güzel yaktık ha.
Vallahi helal olsun Ayşegül. Vallahi sen yılların kampçısıymışsın, haberim yokmuş ya.
Vallahi öyleymiş.
Çok üşüdün galiba, yerinde duramıyorsun.
Üşüdü ya.
Ayaklarım mı üşüdü?
Aynen.
İşte biz de bundan mutlu olduk. Evet, kampçıların meşhur tatlısı ayı tatlısı yapıyoruz. Muzu bıçakla birazcık yardık. İçine de ayı çikolatalarını koyduk. Bu şimdi közün üstünde kızaracak. Sonra ayı tatlısı oluyor işte. Ayşegül çok merak ediyordu. Onun için yaptık. Bekliyor bak. Kedi gibi bekliyor hemen olmasını.
Evet.
Herkese günaydın. Şu an Huser Yaylası'nda uyandık. Gece açıkçası hiç üşümedim. Dışarısı çok soğuk ama hala hiç açmadı bakın.
Hep böyleydi. Sabah 6'da uyandım. Saat şu an 8.30-9'a geliyor. Genelde yaylalar sabah açardı ama o teorim bugün tutmadı maalesef, açmadı. Gece bu arada dediğim gibi hiç üşümedim. Aslında ben bu sefer yanıma kışlık tulum getirmemiştim. Çünkü benim kışlık tulumum 2 kilo 500 gram falan ve çantamı koyduğum zaman tamamen çantamı sadece tulum kaplıyor. Yani tulumla dolmuş oluyor. Baktım böyle çanta tamamen dolunca tulumu çıkardım. Mecbur böyle 10 derecelik bir tulum almıştım yanıma. Bir de şöyle ince bir polar battaniye almıştım. Bunu belime doladım. Sonra içine girdim. Hiç üşümedim yani. Gayet iyiydi. Kışlık tulum kadar sıcak tuttu. Bir de <laughs> tabii iki kat giyindim gördüğünüz gibi. Onun dışında şimdi çorba yapıyorum. Sabah sabah boğazımızdan sıcak bir şeyler geçsin dedim. Tavuk çorbası vardı. Biraz da içine pul biberle karabiber attım. Şimdi onu içeceğiz. Çadırımıza misafirler geldi. Kamp alanımıza. Gerçi biz onlara misafir geldik.
Yeşilli.
Aa, resmen sürü geldi. İnşallah ezmezler çadırlarımızı.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben tırstım la.
<laughs> Ayşegül korktu. Ezmesinler bizi. De, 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 git.
Hadi.
Hey. Kaçıyor. <laughs> Çadırımızı merak ediyor bunlar. Arkadaşlar biz bugün çadırımızda mahsur kaldık. Yaylalar kapalı, her yer sis, dışarısı da buz gibi. Bütün günümüzü çadırda geçiriyoruz. Böylesi de güzel. Bunun da tadını çıkarıyoruz. Şimdi acıktık birazcık. Öğle yemeği hazırlıyoruz. Ayşegül bulgur pilavımı çok özlemiş. Tabii beni sürekli evde bulamadığı için ben de ona kampta bulgur pilavı yapayım dedim. Bugün hava ilk kez açtı. Her yer görünüyor şu an. Bakın bulutlar dağılıyor yavaştan. Belki gün batımı olur bugün. Hava açmışken <laughs> tuvalete gidiyoruz. Tuvalet de burada çok şirin bir yerde gerçekten. Şimdi size tuvaleti göstermek <laughs> istiyorum. Bakın. Şu aşağıdaki yer tuvalet. Tuvalet bile manzaralı yerde. <laughs> Tabii biraz dikkatli inmek gerekiyor. Şöyle. Bayağı çamur olmuş şu an buralar. Sıkıntılı yani. <laughs> Tuvalet burası. Pis değil, bayağı temiz, gördüğüm birçok yere göre temiz.
Ocean blue, I
Biz şimdi toplanıyoruz. Biz buraya geldiğimizde çok fazla çöp vardı etrafta. Buralar falan hep çöptü. Bira kutuları falan vardı. Bizim olmayan çöpleri dahi topluyoruz. Bulduğumuzdan daha temiz bırakmalıyız ortamı. Her zaman kural budur ama insanlar buna uymuyor. Artık eskisinden çok daha kalabalık olduğu için buralar gelen çöpünü atıp gitmiş. Lütfen bunu yapmayalım. Doğaya saygı duyalım
Lütfen getirdiğimizi geri götürelim.
diyoruz. Kesinlikle. Herkese günaydın arkadaşlar. Biz dün Huser Yaylası'ndan Ayder Yaylası'na geldik. Ayder'de bulunan Şelale Dağ evlerinde konakladık. Şöyle bir odamız var. 4 kişiye kadar kalınabilir. Şöyle göstereyim. Bir tek kişilik, bir çekyat, bir de çift kişilik yatak var. Geceyi burada geçirdik. Çamaşırlarımız vardı. Kirlenmiş olanları yıkadık. Duşumuzu aldık. Güzelce aklandık, paklandık. Bugün bakalım nereye gideceğiz. Biraz biz de bilmiyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki birkaç gündür havalar kapalı. Gidebilirsek Avusor'a gideceğiz açık olursa. Şimdi kahvaltıya doğru geçiyorum. Direkt kapı şöyle bir yola açılıyor. Burası Ayder yolu, aşağısı zaten Ayder'in en bilinen yerleri. Buradan da yaylalara gidiliyor. Yukarı Kavrun, Galler Düzlüğü, şu tarafta Avusor ve Huser Yaylası var. Aynı zamanda bu Şelale Dağ evlerinin şurada bungalovları da var. Direkt dereye bakıyor. Birazdan orayı da gösteririm size. Hatta durun şimdi göstereyim. Şöyle ormana bakıyor. Dileyenler burada da kalabilir. Öyle. Biz şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Kahvaltı salonu birazcık ileride. Kışın biliyorsunuz ki biz yine Ayder Smile Auberge'deydik. Aşağıda bir küçük üçgen ev vardı. Hemen şurada. Karlar içindeydi. Kışın burayı çekmiştim. Böyle buralardan karların içinden gidiyorduk. Şimdi yaz hali. Yemyeşil her yer, çok güzel değil mi? Tabii kışın şu dağ tamamen görünüyor da ağaçlar kurak olduğu için ama şimdi hiçbir şey görünmüyor.
Tamam.
Oh! <laughs>
Aynen.
Çok iyi ya. <laughs> Doğada kamufle olmak için harika. Pandemiden kaçış yeri burası. <laughs> Eşyaları küçük evimize getirip koyduk. Ayşegül bayağı mutlu buraya indiği için. Normalde Ayder Smile Auberge şurası, hem kafe hem de konaklama yerleri orada. Burayı kendileri için yapmışlar sadece. Ama biz geldiğimizde hep iniyoruz. Çok keyif alıyoruz çünkü burada. Ya sizce de çok keyifli bir yer değil mi? Direkt ormanın içinde. Benim çok hoşuma gidiyor.
Biliyorsunuz ki bugün Ayder Şelale Dağ evlerinde kalmıştık. Bu zipline de onlara ait. Onlar işletiyor. Şimdi şu manzarada zipline yapacağız. Sıra bende. <laughs>
Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear.
Evet.
Won't you leave now? It's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised if you leave.
Bu sefer yavaş geldim. Az önce hızlıydı.
I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me.
Arkadaşlar şimdi sizi Gelintülü Şelalesi'ne getirdim Ayder'de bulunan. Ve karşınızda Gelintülü Şelalesi.
Karın içeri böyle. Dik dur abi.